İyi akşamlar herkese. Ben Gülperi Özhan. Ben bugün sizlere vitaminlerin A'sı, B'si ve C'si diye bir konumuz var. Ondan bahsedeceğim. Biraz vitaminlerden, biraz da sona doğru soru cevap yapacağız. Bizler bitkileri eğer inceleyecek olursak toprakta ne varsa bitkiler bize onu sunuyorlar. Ve günümüzde de toprağın zenginliği azaldı. Yani eski o verimli topraklar artık yok. Daha böyle verimsizleşmiş, fakirleşmiş toprağın ürünlerini kullanıyoruz. Bizler de yeterince beslemediğimiz için hastalıklara açık hale geliyoruz. Çünkü direncimiz düşüyor, hücre düzeyinde beslenemiyoruz ve bu yüzden de daha çok hasta oluyoruz, daha çok direncimiz düşük ve bunun için de ne yapabiliriz? Tabii ki faydalı gıda takviyeleri kullanabiliriz. Bunun en başında bizim nutriway adlı bir ürünümüz var, ürün grubumuz var ve gerçekten son derece faydalı bir ürün grubu ve güvenilirliğini ispatlamış bir ürün grubu oluyor bu. Bize zengin topraklardan bilimsel tarım yöntemleriyle üretilmiş, son derece faydalı organik tarım ürünlerinden oluşturulan gıda takviyeleri bunlar. Ve biz gıdalardan yeterince dedik ya işte vitamin, mineral alamıyoruz diye. Tam bu noktada nutriway devreye giriyor ve bizim eksiklerimizi en güzel şekilde tamamlıyor. Bizim bildiğimiz makro besinler ve mikro besinler, besinler diye besinler iki gruba ayrılıyor. E, Makro besinler biliyoruz işte daha büyük parçacıklı olanlar, proteinler, karbonhidratlar, yağlardan meydana geliyor. Bizim elimizde bulunan makro besinler grubundan omegamız var, C L A beş yüzümüz var ve liflerimiz var. Lifler şöyle, bunlar büyük moleküllü karbonhidratlar ve vücuda son derece faydalı. Biz bunu kullandığımız zaman bağırsaklarımız için faydalı bakterileri üretiyoruz. Ve bunlar karbonhidrat dedik, karbonhidrat olarak söyledik. Madem karbonhidrat, bunları yediğimiz zaman bizim şekerimizin de çıkması lazım. Bunlar şekerimizi çıkarmıyor çünkü bağırsakta bunlar sindirilmiyor. Sindirilmeden atılıyor ve sadece bize bakterilerin, yani bağırsaktaki faydalı bakterileri besleyen bir ürün grubu olarak sunuluyor ve daha geç sindirildiği için de bizi tok tutuyor. Bu yüzden de son derece faydalı bir grup lifler ve herkesin gerçekten gün içinde kullanması gereken ürünler ve belli bir miktarı gerçekten kullanmak gerekiyor sağlık açısından, bağırsak sağlığı açısından. Ve gelelim mikro besinlere. Bunlar da vitaminler ve minerallerden meydana geliyor ve bunlar yapı olarak çok küçük birimler ama işlev olarak da çok kahraman ürünler.
E, ve bunu e, kullandıktan sonra da zaten fark ediyorsunuz. E, bu kadar küçük, o kadar hafif ürünler ki miligram, e, mikrogram, nanogram civarında ölçülen ürünler oluyor vitamin ve mineral grubu. E, şimdi bunlardan birkaç tanesini örnek vereyim isterseniz. A vitamini mesela. A, B, C'si dedik ya vitaminlerin. A vitamini, bizdeki A vitamini e, multikaroten e, olarak geçiyor. Yani A vitamininin öncülü olarak geçiyor. Multikaroten ne demek? Multi, işte adından da anlaşılacağı gibi İngilizce bir kelimeden geliyor. Çoklu karoten anlamına geliyor. İçinde alfa karoten, beta karoten, e, zeaksantin, lutein gibi karoten çeşitleri var. Adeta e, bize bir e, karoten kokteyli e, hazırlamışlar. Ve bunlar e, karotenin en faydalı e, formu, yani vücudumuzda kullanabileceğimiz en faydalı form şeklinde üretilmiş. E, bunlar e, vücudumuzda dedik ya, e, kullandığımız zaman e, multikaroteni vücudumuzda A vitaminine dönüşüyor. Şimdi bunların öyle güzel bir özelliği var ki normalde A vitamini kullanıyorsanız fazla kullandığınız zaman vücut bunu depo yapar. Ama bizim multikarotenimiz e, o kadar akıllı bir teknoloji içeriyor ki e, bunu e, vücutta depoluyor multikaroten şeklinde ve vücudun ihtiyacı olan şekilde A vitaminine çeviriyor. Yani bunu kalkıp da hepsini birden A vitaminine çevirmiyor. İhtiyaca göre çeviriyor. Bu yüzden fazlası da depo olmuyor ve vücuda da zarar vermiyor. Bu yüzden de e, biz bu güçlü antioksidanı e, kullanarak hem antioksidan olarak hem de A vitamininin yavaş yavaş etkilerini e, görebiliriz. E, A vitaminleri çok faydalı. Özellikle gece körlüğü, e, bizim bildiğimiz e, cilt rahatsızlıkları, mukoza rahatsızlıkları gibi birçok yerlere faydası var. Gelelim e, C vitaminine. Şöyle göstereyim C vitaminini. E, bu ürün de e, tablet formunda bir ürün e, ve yavaş salınımlı bir ürün. E, sekiz saat boyunca vücudumuzda kalıyor. Böyle bir e, teknoloji içeriyor ve bu şekilde de e, suda çözünen e, vitaminlerin e, özelliği genelde çok az bir miktarı emilip büyük bir kısmının atılması şeklinde. Ama öyle bir teknoloji kullanılmış ki biz bunu e, vücudumuz için en aktif seviyede, en maksimum seviyede kullanabilmemiz için böyle bir teknoloji yapılmış. Yani bu teknoloji hem B vitamininde hem C vitamininde var. Yani iki teknolojide, e, bu iki vitaminde de var. Uzun süre kalsın vücutta, vücut maksimum seviyede bu vitaminlerden faydalansın diye e, yapılmış bir yöntem. E, ve bunun içinde işte biz C vitaminini biliyoruz. E, çok fazla vücudumuza faydası var. E, bilinen en önemli faydası bağışıklık sistemimizle alakalı. Aynı zamanda bunun yanında damar sistemine iyi gelmesi, cildimizdeki kolajenin uyarılması ve birçok şeye faydası var. Ve zaten e, içinde çok fazla e, bir tablette yaklaşık dört beş tane e, açerola kirazına eşdeğer e, C vitamini içeriyor. E, çok faydalı bir ürün gerçekten ve bu dönemde de özellikle bu soğuk kış aylarında kullanmakta fayda var. E, gelelim E vitaminimize.
Şöyle ürünü göstereyim. E, bizdeki adı Vitgerm E. E, buradaki kullanılan e, soyadan e, elde edilen, işte buğdaydan elde edilen, tahıllardan elde edilen ruşeym yağından yapılmış bir ürün. E, çok, çok son derece faydalı bir ürün. Sadece e, şimdi E vitamini diyoruz ama bu E vitaminin gerçekten e, vücuda çok fazla faydası var. Özellikle damar sisteminin, kalbin düzenli çalışmasında, damar sisteminin düzenli sağlığını idame ettirmesinde çok etkili bir e, işlevi var. E, burada dermal dokulara da çok faydalı. Yani e, damar sistemine iyi geldiği için dermal dokuların damar sistemini düzelterek e, cildi hem nemli tutuyor, hem damar sistemine iyi geliyor, e, hem de e, parlak bir görüntü vererek cildinizin e, anti-aging özelliğini sağlıyor. Daha genç ve daha güzel e, bir cilt için e, E vitamini gerçekten kullanmak gerekiyor. E, ayrıca çok güçlü bir antioksidan özelliği var. E, damar sağlığı için de çok önemli antioksidan özelliği. Çünkü şu şekilde e, kolesterolün e, okside olmasını engelliyor. Kolesterol okside olmadığı için de damar sağlığı e, yine sağlıklı olması için önemli bir hal e, alıyor. Kalp damar sağlığı için çok faydalı dedik. Hücre sağlığı için yine son derece faydalı e, bir ürün dedik. En önemli ürünlerden biri aslında E vitamini. E, hem de e, çok faydası var vücuda. Yani tahminlerin üzerinde e, fayda sağlayan bir e, ürün. E, bunun yanında ben size e, D vitamininden de biraz bahsedeceğim. Şöyle göstereyim ürünü, D vitamini. E, bu da e, ışığın vitamini olarak e, söyleniyor. E, diğer e, son bulgulara göre de D vitamini bir vitamin değil, hormondur deniyor. Bizim D vitaminimiz normalde D vitamini hep işte kalsiyum ve fosforun e, emiliminde katkıda bulunur diye e, yıllarda yıllarca bu şekilde hep e, söylendi. E, son yıllarda verilen e, işte araştırmalara, yapılan araştırmalara göre e, D vitamininin hani bununla kalmayıp çok fazla faydaları olduğu bulundu. E, bununla ilgili çok fazla araştırma var, çok fazla veri var. E, en önemli görevlerinin başında e, bağışıklık için bağışıklık tepkisi, yani doğru bağışıklık tepkisini oluşturduğu bulunmuş e, ve otoimmün rahatsızlıklarda da e, çok büyük destekçi. E, aynı zamanda kalp damar rahatsızlıklarında yine e, D vitamini çok önemli ve e, bilişsel faaliyetlerin e, normal işlevini yerine getirmede yine D vitamini çok önemli. E, kas ve iskelet sisteminin sağlığı için D vitamini önemli ve e, yine bu da çok önemli bir bilgi. E, biz de e, vücudumuzdaki enflamasyonu engelliyor. Enflamasyon engellendiği için de bilişsel sağlık ve mental sağlık e, çok iyi bir hal alıyor. Çünkü eğer vücutta bir enflamasyon varsa mental sağlık hemen bozuluyor.
E, ve son iki yıldır bu e, virüsler, e, güncel virüsler, özellikle koronavirüs e, yoğun bakıma e, kadar düşürüyor insanları, ölümcül boyutlara ulaştı. E, bunun da e, virüsün de e, etkilerini azalttığı görülüyor D vitamini. D vitamini çok yüksek olanlar kan seviyesinde e, bakıldığında e, yoğun bakıma düşme oranlarının azaldığı görüldü. E, gelelim diğer önemli bir vitaminimiz olan B vitaminine. Bunu da şöyle göstereyim, B vitamini arkadaşlar. E, bu da yine e, çok farklı bir teknolojiyle üretilmiş bir ürün ve içinde sekiz temel B vitamini, ayrıca spirulina adı verilen tatlı su yosunu var. Ve burada bir smart teknoloji var aslında. Bu smart teknoloji, yani akıllı teknolojide tablet öyle güzel e, yapılmış ki tablette hem e, çabuk eriyebilen hem de e, uzun zamanda eriyebilen e, yaklaşık e, işte yedi sekiz saat kadar vücutta kalabilme özelliği var bu vitaminin ve e, piyasadaki muadillerinden de bir adım önde bir ürün. E, gerçekten kullananlar e, bilirler, çok faydalı bir ürün. E, B vitamininin e, bizim bildiğimiz en önemli faydalarından biri e, metabolizmayı destekleyici olması. Çünkü makro besinler parçalanırken B vitaminine ihtiyaç duyuyorlar ve bu şekilde enerji açığa çıkarıyorlar. Eğer biz e, doğru metabolizmaya sahip olmak ve e, metabolizmamızın çalışmasını istiyorsak B vitaminini düzenli kullanmamız gerekiyor. Yine e, bağırsak sağlığının e, düzgün olmasını istiyorsak e, yine e, B vitamini kullanmamız gerekiyor. Özellikle B altı ve B dokuz. E, ve mutlu kişilere bakılmış, genelde mutlu kişiler, mutlu bağırsaklara sahip insanlar. Bunlar serotonin üretebilen insanlar ve mutlu bağırsaklar için de B altı ve B dokuz gerçekten olmazsa olmaz. Şimdi bizim yeni bir ürünümüz gelecek, adı probiyotikler. E, ve bunlar canlı mikroorganizmalardan meydana gelmiş, yapılmış bir ürün. E, yine bu ürünün de, bu bağırsaklar için bir ürün, bağırsakları besleyen e, faydalı bakterileri bir ürün. Yine bu ürünün içinde de B altı ve B dokuz e, vitaminleri var. E, bu şekilde. Ve B vitamininin çok fazla faydası var. E, nöral açıdan, bilişsel açıdan, mental açıdan çok faydalı bir ürün. Ayrıca e, kalp damar sistemi için de son derece faydalı. Çünkü hemosistein seviyesini normale çeviriyor. E, ayrıca B vitaminlerinin e, çok fazla faydası var. Ama e, içinde bulunan spirulina'nın da çok fazla faydası var. E, içinde bulunan spirulina e, bizim e, vücudumuza detoks etkisi yaratıyor. Hem de kullanan insanlarda e, kanser oranı görülme sıklığı çok e, az, e, kanser çok az e, görülmüş e, spirulina'yı düzenli kullanan insanlarda. Genelde yurt dışında düzenli kullanılan bir ürün. Bizim ülkemizde daha yeni e, fark edilen, keşfedilen bir ürün. E, umarım e, hepimiz düzenli kullanırız. Gelelim Double X'e. Şöyle, o da, bu da e, Şu şekilde göstereyim. on iki temel vitamin, on tane temel mineral ve içinde yirmi bir bitkiden oluşan çok özel bir böyle formülasyona sahip bir e, vitamin grubu. E, içinde beş renk fitobesleyici var. E, bize gökkuşağının renklerini sunuyor. Son derece faydalı bir ürün. Tam bir gıda ve gerçekten muhteşem bir e, ürün e, kendisi. Şimdi bize çok fazla soru geliyor e, vitaminler ve minerallerle, bizim gıda takviyeleriyle ilgili. Aycan ablaya da öyle. E, şimdi biz de e, şöyle düşündük. E, bu gelen soruları derleyelim, toparlayalım. Böyle bir cevap oluşturalım. Belki arkadaşlarımız da faydalanır dinleyen ya da belki not almak isteyen olur diye böyle bir şey hazırladık. Yalnız biz burada doktorculuk oynamıyoruz. E, hasta kişi önce doktoruna tavsiye ediyor, soruyor, e, verdiği ilaçlarını kullanıyor. Biz de kişiye bunlar gıda olduğu için e, gıda desteği e, takviyesi olarak sunuyoruz. Tedavisine yardımcı alternatif olarak ürünler sunuyoruz. E, şimdi bir tane soru gelmiş. Bu sorulardan biri diyor ki, ben e, alerjiye bağlı olarak solunum güçlüğü çekiyorum. Ne kullanmalıyım? E, şimdi bu kişiye önereceğimiz e, vitamin, e, mineral e, ya da gıda desteklerimizden ilki C vitamini. Çünkü e, C vitamini alerjinin yönetiminde çok faydalı bir e, ürün grubu. E, hem solunumda, e, rahatsızlıklarında hem astımda e, güvenle kullanabileceğiniz, tavsiye edebileceğiniz bir ürün. Diğeri omega üç. Bu da e, omega üçün şöyle bir özelliği var. E, bizde e, doğru bağışıklık yanıtında kullanılması gereken bir ürün omega üç. E, ve bu tip rahatsızlıklarda mutlaka bunu önerebiliriz. Diğeri fitobesleyiciler ki özellikle alerji için kullanılan fitobesleyici kuersetindir. E, ki biliyorsunuz bizde elmada var, e, elmadaki kuersetin var. Elmadaki kuersetini kullanıyoruz. Bu da Double X ve sebze meyve konsantresinde var e, ve e, bunları da kullanırsanız e, alerjileriniz ve solunum güçlüğünüz rahatlayacaktır. Yine Garlic adlı ürünümüz var, sarımsak tabletimiz, Ekinezya adlı tabletimiz. Bunları da güvenle önerebilirsiniz arkadaşlar. Ee, yine başka bir soru var. Ee, burada diyor ki kişi, e, benim saçlarım çok ince, e, cılız ve dökülüyor diyor. Ve ayrıca e, saçlarımda da nem kaybı var, e, saç diplerimde. Bunun için ne yapmalıyım diyor. E, şimdi burada kişiye e, önerebileceğimiz ne var? E, en başta çinko var, hepinizin bildiği gibi. Çünkü e, çinko hücre sağlığı için çok faydalı. E, biliyorsunuz e, saç kökleri de e, hücrelerden meydana geliyor, saç folikülleri ve buradaki e, yeni e, saç folikülünün e, oluşabilmesi için de ki oradaki hücrenin e, çoğalması lazım ve canlı kalması lazım. Bunun için çinko gerekiyor. Ayrıca Daily önerebiliriz arkadaşlar. E, Daily e, çünkü içinde hem çinko hem demir ihtiva eden yine çok güzel bir ürün. Ayrıca B vitamini önerebiliriz. B vitamini içinde B beş var. E, direkt saç için çok faydalı bir ürün.
E, E vitamini önerebiliriz arkadaşlar. E vitamini e, az önce bahsetmiştim, kan damarlarının dolaşımı için e, ve dolaşımının düzenli olabilmesi için önemli bir ürün. E, antioksidan özelliği var, nem arttırma özelliği var ve bu yüzden de E vitamini önerirsek kişinin hem e, saç derisindeki ve saçtaki nemliliği korumuş oluruz, hem de daha sağlıklı parlak saçlara sahip olmasını sağlarız. Ayrıca Iron Folic Asit e, adlı ürünümüz var. E, orada da e, folik asit e, saçlara iyi geliyor. Özellikle folat formu, e, bizim vücudumuzun da çok sevdiği form bu. E, zaten bizim iron folik asit aslında iron folat e, şeklinde söyleniyor. Bu yüzden bunu da kullanmakta fayda var. E, bir de Satanik serimiz var. E, bu da e, onun içinde de mesela gri seri var. O griler özellikle saç dökülmesine çok iyi gelen e, ürünler. E, bu şekilde e, kişiye e, yönlendirebiliriz. E, yine başka bir sorumuz daha var arkadaşlar. O da şöyle, e, üreme sağlığı için e, destek gruplarından hangisini önerirsiniz demiş biri. Bunun için ne önereceğiz üreme sağlığı, infertilite, kısırlık için insanlara? E, bir kere E vitamini en başta. Çünkü e, E vitamini bizim özellikle üreme hücrelerinin sağlığı açısından son derece faydalı bir e, ürün. Yine omega önereceğiz arkadaşlar. E, omega hem kadın hem erkek üreme e, sağlığı için yine çok faydalı. E, çinko önereceğiz. Çinko da e, hücre yenilenmesi için e, çok önemli. E, çinkonun eksikliğinde hem sperm hem yumurtanın kalitesi düşüyor ve dolayısıyla da infertilite oluyor. Bunun yanında C vitamini ve Double X'de önerirsek yine hem damar rahatlaması açısından hem e, yumurta ve sperm kalitesi açısından e, son derece faydalı ürünler. E, yine bir başka sorumuz var. Kişi diyor ki benim cildimde sivilcelenme problemi var, ne yapmalıyım? Eğer kişide sivilcelenme problemi varsa tabii ki önce cildin temizliği çok önemli ve sonrasında ağızdan alacak e, takviyelerimiz en başında çinko geliyor. Çünkü çinko cilt hücreleri için çok faydalı bir ürün e, ve hücre yenileyici özelliği var. E, bunun yanında E vitamini az önce bahsetmiştik. E vitamini dermal sağlığımız için son derece faydalı diye. E, multikaroten var. E, multikarotendeki lutein e, de cilt için e, son derece faydalı e, bir e, ürün. Ve e, cildin e, gözeneklerinde iltihaplar e, meydana geliyor ve bu iltihapların da iyileşmesini yine multikaroten yani A vitamini engelliyor. E, Garlic adlı ürünümüz var. E, Garlic de e, cildin hem parlak görünmesini sağlıyor e, hem de eğer e, orada iltihabi bir durum varsa garlic de iltihaplara iyi geldiği için oradaki iltihabı yok ediyor arkadaşlar. E, Omega, Daily, Double X yine bunlar da çok faydalı. Ayrıca şunu da belirteyim. E, cilt için C vitamini çok faydalı. Çünkü e, oradaki kolajen dokuyu besleyip bağ dokuyu geliştirip e, cildin daha parlak, daha güzel görünmesini sağlıyor.
E, şimdi başka bir soru var e, yine. Bir arkadaşımız demiş ki cildimin yaşlanmasını istemiyorum, ne yapmalıyım? Yine bunun için de ne önereceğiz arkadaşlar? Koenzim ki çünkü biliyoruz cilt hücrelerin gençliği için koenzim şart, hücre yenilenmesi için. Omega yine cilt hücrelerinin sağlığı açısından omega şart. E vitamini az önce de bahsettim çünkü dolaşım sisteminin sağlığı ki cildimiz de birçok damar ihtiva ediyor. O damar sağlığı için son derece önemli. Ayrıca cildin nemli kalmasını da sağlıyor. Bu yüzden de E vitamini önemli. Dermal sağlık için önce aklımıza zaten E vitamini gelmeli. Ve e, multikaroten de var. E, multikaroten e, cildi onarıyor. Retinol e, cildi destekliyor, o da onarıyor. E, Bilberi lutein adlı ürünümüz var. Yine bu da cilt sağlığı, lutein içerdiği için çok faydalı bir e, ürün. Yine glukozamin Boswellia'daki e, ürünümüz var. Bu da cilt için e, son derece faydalı bir ürün. E, başka bir sorumuz var son olarak. Kişide fibromiyalji varmış ve bir fibromiyalji için ne kullanmalıyım diye bir soru gelmiş. E, fibromiyalji aslında temelinde D vitamini ve e, magnezyum eksikliği olan e, insanlarda çıkan bir rahatsızlık. Çok da aslında böyle ileri boyutlara ulaştı. Her üç kişiden birinde neredeyse artık e, fibromiyalji duyuyoruz. O kadar e, çok fazla var. E, kişide fibromiyalji varsa neye yönlendiriyoruz? B vitamini. Çünkü enerji metabolizması için neye ihtiyaç vardı? B vitamini grubuna. B grubu vitaminlerimize ihtiyacımız vardı. Bu yüzden B grubu. Ayrıca D vitamini e, gerekiyor. D vitamini hem inflamasyona iyi geliyor hem de e, kas sağlığı açısından son derece faydalı. E, C vitamini e, çok faydalı. E, magnezyum zaten biliyoruz kasların olmazsa olmazı, kasların gevşemesini sağlıyor, rahatlamasını sağlıyor. E, selenyum, çinko, e, iyot e, gibi mineraller de gerekiyor. E, bunlar Daily adlı vitamin, multivitaminimizde var. E, eğer kişi derse ki e, ben e, hani bunlar çok fazla geldi, bir tane ürün ver dese ben bunların içinden Daily'yi seçerim. Kişiye sabah iki, akşam iki, yanına da bir omega ile öneririm ve kişi kendini daha zinde, daha canlı hissedecektir. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.